İnsanların çok sorduğu bir konu, bizim de çokça karşılaştığımız sorulardan bir soru. O da nedir? Hani diyorlar ya, ben Allah'a inanacağım ama e, görmüyorum. E, görmediğim bir yaratıcıya da niye inanayım? E çünkü gerçekten var olsaydı Allah, e, o zaman e, kendisini bize gösterirdi. Niçin bize kendisini göstermiyor da bir peygamber göndermiş, o peygamber Allah var, inanın diyor. Bu işin daha kolay bir yolu yok muydu bizi inandırmak için diyorlar. Ama bu bir din, bu dünya bir imtihan dünyasıdır. Değil mi? Bazı hakikatlerin perdeli kalması lazım. Ama enteresan bir şey vardır aslında o soran insanların göremediği bir şey vardır. Görmek istiyorlar. Neyle görmek istiyorlar Şahin? Gözleriyle görmek istiyorlar. Aslında Allah onlara kendisini gösterecek müthiş bir daha bakış açısı vermiştir. Akıl gözüdür. Hatta gözün gördüğünden çok daha iyi de görür. Hatta şüphesiz de görür. Akıl gözü bambaşka bir şeydir. Allah'ı görmek isteyenlere Bediüzzaman Hazretleri'nin kainattan göstermiş olduğu bir pencereden bakalım olaylara. Soruyorum size. Hepiniz kainatı görüyorsunuz değil mi gözlerinizle? Peki gözlerinizle görmüş olduğunuz kainattan bir noktada bir çıkış, bir yere varış yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Şöyle, şu hadsiz kainatı, şu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Rahmet ne demektir? Acımak, merhamet etmek, muhtaç olanların ihtiyaçlarını karşılamak, şefkatle muamele etmek demektir. Şu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir diyor Bediüzzaman. Dikkat edin. Ve bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran bilbedahi yine rahmettir. İki tane vurgu yaptı. Yani rahmetin tezahürünü görüyorsunuz kainatta dedi. Bakalım biraz daha inceleyelim. Ve bu hadsiz ihtiyacat içinde, hadsiz ihtiyaçlar içinde yuvarlanan mahlukatı terbiye eden yine bilbedahi rahmettir. Şimdi hepinize şurada cebinize ihtiyacınız olan parayı koysam, bu benim ikramımdır değil mi? Peki bu ikram benim merhametimden kaynaklanmış da sizde tezahür etmiştir, doğru mu? Peki sizler, soruyorum, ihtiyaçlarınız kainatta karşılanıyor mu? Sizlerin sonsuz şeye ihtiyacınız var. Havasından suyuna, bir gülümsemesinden bir anneye kadar. Bulutların üzerinize dolaşmasından güneşin ısısına kadar her şeye ihtiyacınız var. Peki soruyorum, sonsuz ihtiyaç içerisinde olan sizler, sonsuz ihtiyaçlarınızın karşılanmasıyla size ikram eden, size merhamet eden bir zatın şefkatini göremiyor musunuz?
Bunu idrak edemiyor musunuz? Ve bir ağacın bütün heyetiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi bütün kainatı, müthiş bir söz. Bütün kainatı insana müteveccihen ve her tarafta insana baktıran ve insanın muavenetine, yardımına koşturan bilbedahe rahmettir. Yani bu kainatın yaratıcısı olan Allah, ineği senin emrine vermemiş olsaydı, inek sana yardım eder miydi? Veya tavuğu senin emrine vermemiş olsaydı, tavuk senin için bir yumurta hazırlayıp senin önüne servis eder miydi? Veya bir ağaç Allah tarafından senin emrine verilmiş olmasaydı, bu şuursuz varlık senin için muhteşem bir meyveyi, sana dallarının, yemyeşil dalların, yemyeşil yaprakların, o masmavi muhteşem çiçeklerin arasından sana servis eder miydi? Siz arının, Allah'ın size arıyı boyun eğdirmemesiyle, arının boyun eğmesiyle almış olduğunuz balı arıya havale etseydiniz, arı size bal ikram eder miydi? Bir düşünün. Veya da dünyamızdaki bütün bu bitkiler fotosentez yaparak bir oksijen çıkartıp da ya bu insanların oksijene ihtiyacı var, bunları karşılayayım der miydi? Dikkat edin, birisi var ve bütün ihtiyaçlarımızı biliyor ve bütün ihtiyaçlarımızı daha biz bilmeden, hatta neye ihtiyacımız olduğunu bile farkında olmadan bize ikram ediyor. Peki öyleyse şu kainatta rahmeti görebiliyor musunuz? Yani bir merhamet sahibinin şefkatle ikramlarını görebiliyor musunuz? Elbette görüyorsunuz. Ama bazı insanlar Allah'ı görmek istiyorlar. Rahmeti görmüyor musun? Bu rahmetin bir sahibi olmaması mümkün mü? Yani kainat kendi kendine mi bize rahmet ediyor, bize şefkat ediyor, ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Bütün kainatı insana müteveccih eden, her tarafta insana baktıran ve insanın muavenetine, yardımına koşturan bilbedahe apaçık rahmettir. Ve bu hadsiz fezayı ve boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran, şenlendiren bil müşahede rahmettir. Ben bu ders geldiği zaman bu soruyu çok sorarım. Şu kainattaki şu dünya misafirhanesi içerisinde zengin olmayı istersiniz değil mi Eşref? Peki Eşref, sana sorsam, yani senin dünyadaki bütün altınlar, elmaslar, paralar senin olsa ve bütün malikaneler, bütün ülkelerdeki sarayların hepsi senin olsa ama senden başka dünyada hiçbir insan olmasa, hatta bir hayvan dahi olmasa, hatta bir küçük böcek dahi olmasa memnun olur musun?
Hiçbir anlamı yok. Altınların, elmasların, zümrütlerin, sarayların hiçbir anlamı yok. İnsana bir insan dost değilse. Allah Allah. Öyleyse benden başka insanların yaratılması da benim için bir rahmettir. Bana bir ikramdır. Annenin tebessümünden lezzet alıyor musun Eşref? Eğri öyleyse tebessümü yaratılması da bir rahmettir. Annemizin tebessümünden biz büyük bir lezzet alıyoruz. Büyük bir haz duyuyoruz. Büyük bir sevgi hissediyoruz. Peki o yüzde bu tebessümü yapabilecek olan bu mimik kasları buraya konulmasaydı? Yani ruhunuzda hissettiğiniz duygular beden dilinizle dışarıya aksedilemeseydi, duvar gibi suratlar. Ne sevindiğini anlayabiliyorsunuz, ne üzüldüğünü. Öyleyse yüzümüzün bütün detayları bizim için bir rahmettir. İşte boş ve hali alemi dolduran, nelerle? İnsanla, böceklerle, hayvanatla, kelebekle, muhteşem kuşlarla dolduran, nurlandıran ve şenlendiren bil müşahede rahmettir. Öyleyse kainattaki her mevcut bizim için bir ikramdır, rahmetin apaçık bir tecellisidir. Ve bu fani insanı ebede namzet eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan elbette bilbedahe rahmettir. Düşünün, insanız ve İslamiyet nedir bilmiyoruz. Yaratıcı nedir tanımıyoruz. Bütün sevdiklerimiz ölüyor, onların ayrılığından dolayı müthiş azap ve ızdırap çekiyoruz. Bir gün biri çıkıp geliyor. Bizim bu perişaniyetimiz içerisinde, sevdiklerimizden ayrılmanın vermiş olduğu acıyla dolunduğumuz o günler içerisinde biri çıkıp geliyor ve diyor ki, ey insanlar, ben Allah'ın, bu kainatın yaratıcısının size göndermiş olduğu bir elçiyim. Korkmayın. Sevdikleriniz ölünce yok olmuyorlar. Ne hissederdiniz? Gerçekten mi diyorsun? Bu müthiş bir müjde. Bu harikulade bir haber. Bu bir insanın bütün servetini verebileceği müthiş bir bilgi. Yani benim sevdiğim annem, babam, kardeşim, çocuklarım, dostlarım, arkadaşlarım hiçbirisi yok olmamışlar. Gerçekten yok olmadılar mı? Evet.
Senin sözüne nasıl inanacağımız diyoruz değil mi biz? Sana nasıl inanacağız? Ve o göstermiş olduğu mucizelerle kendisinin bir peygamber olduğunu bize gösteriyor. Ve diyor ki ey insanlar, gördüm, gördüğümü söylüyorum size. Cenneti de cehennemi de, berzahı da ahireti de. Peki böyle bir insanın varlığı bizim için bir rahmet midir? Niye rahmet peygamberi deniyor anladınız mı? Çünkü bir insanın en önemli meselelerine açıklık getiriyor. Allah'a ve Allah'la insan arasında müthiş bir elçilik yapıyor. İnsanın fıtreten çok ihtiyacı olan hakikatleri onlara söylüyor. Öyleyse peygamberimizin varlığı apaçık bir rahmettir. O zata muhatap ve dost yapan bilbedahe rahmettir. Peki Allah niçin peygamber gönderiyor? Çünkü kullarına şefkat ve merhamet ediyor. Ey insan! Madem rahmet böyle kuvvetli ve cazibedar ve sevimli ve medetkar bir hakikati mahbubedir, Bismillahirrahmanirrahim'i de. Ne demek bu? Hani söylüyorsunuz çokça. Anne babamız öğretti bize, değil mi? Besmele çek oğlum. Ne diyoruz ki biz besmeleyle? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz. Diyoruz ki evet Allah'ım, ben kainatta görmüş olduğum mevcudatı incelediğim zaman görüyorum akıl gözümle. Sen gerçekten rahmet sahibi bir Allah'sın. Sen gerçekten rahim bir Allah'sın. Ve ben bu senin şefkat ve merhametini unutmadığımı, her an farkında olduğumu bütün fiillerimin başında zikrederek söylüyorum. Onun için insan bütün fiillerinde besmele çekiyor. Hani ateistler soruyordu ya, Allah'ı göremiyorum diye. Biz de her an gördüğümüzü besmeleyle haykırıyoruz. Nasıl göremezsin ey ateist? Bu kainatı ihata etmiş rahmeti nasıl göremezsin? Müslümanların besmelesi budur. Gördüğünü her bir besmelesiyle ilan eder. O hakikata yapış ve vahşeti mutlakadan ve hadsiz ihtiyacatın elemlerinden kurtul. O sultanı ezel ve ebedin tahtına yanaş ve o rahmetin şefkatiyle, şefaatiyle, o şuatıyla o sultana muhatap, halil ve dost ol. Ne kadar müthiş bir şey. Yani yaratıcımızın sonsuz bir rahmet sahibi olduğunu bilmek. Müthiş bir bilgi.
Geçenlerde bir mezarlığa gittiğimizde bir insanın dünyada kullanmış olduğu beden elbisesini toprağa bıraktığımız zaman ister istemez insanın ruh dünyasına gelen bir hüzün bana da geldi. O anda dururken çok ilginç bir şey oldu. Bir baktım ki orada böyle mezarların üzeri rengarenk, çeşit çeşit renklerde ve şekillerde çiçeklerle dolu. Yani Cenab-ı Hak bana sanki şu mesajı veriyordu. Korkma. Toprak altına giren hiçbir şeyi boş bırakmıyor. Atın içine atılmış olan o tohumlar bak başka bir alem olan hava aleminde muhteşem şekiller olarak vücuda çıkıyorlar. İşte en değerli varlık olan insan da toprağın altına girdiği zaman orada karanlıklara havale edilmiyor. Yokluğa bırakılmıyor, hiçliğe atılmıyor. O çiçeklerle Allah kendisinin rahmet sahibi olduğunu an be an, o cenazeyi defnedenlerin her birisine lisan hal ile o mesajı veriyor. Müthiş bir şey. Evet, şu kısım çok önemli. Evet, kainatın envaını hikmet dairesinde, insanın etrafında toplayıp, bütün hacatına, ihtiyaçlarına kemali intizam, kusursuz bir düzen ve inayet, yardım ile koşturmak. Hepimiz biliyoruz. Bütün mevcudat insana hizmet ediyor. Hem de kusursuz bir hassasiyetle, muhteşem bir düzen içerisinde. Bilbedahe iki haletten birisidir o zaman. Kainatın bize olan yardımını görüyoruz. Ya kainatın her bir nevi, her bir eşyası, her bir mevcudatı, her bir hayvanı kendi kendine insanı tanıyor. İnsana itaat ediyor, insanın yardımına koşuyor. Birinci şık bu. Ya bunu kabul edeceğiz. Bu ise yüz derece akıldan uzak olduğu gibi çok muhalatı intaç edip netice veriyor. Diyebilir misiniz arkadaşlar? Güneş beni tanıyor. Domates benim ihtiyaçlarımı biliyor. Toprak neye ihtiyacım olduğunun farkında. İnek bu sütün ayarını, tadını, vitaminini ve rengini ayarlarken beni biliyor. Ağaçlar benim farkımda. O yüzden koparabileceğim şekilde ince dallarla asılmış meyvelerini diyebilir misin Eşref? Hangi akıl sahibi bunu diyebilir ki?
İnsan gibi bir acizi mutlakta veya da biz hükmediyoruz. Öyle güçlüyüz ki bütün kainattaki varlıkları emrimize itaat ettiriyoruz. Çok güçlüyüz. Elbette diyemezsiniz. Ne kadar aciz olduğunuzun farkındasınız değil mi? En ufacık bir hastalıkta bütün dengemizi kaybediyoruz. Yani biz kudretli bir varlık değiliz. Kainata hükmedebilecek, bütün varlıklara sözümüzü geçirebilecek bir insan değiliz biz. Aciziz, fakiriz. Vücudumuzda olan işlerin farkında bile değiliz ki kainattaki olan işlerin farkında olalım. Öyleyse o insanda, insan farz etsek, insan gibi bir acizi mutlakta en kuvvetli bir sultan mutlakın kudreti bulunmak lazım geliyor. Var mı Şahin? İnsanda böyle bir kudret yok. Veyahut, işte bu çok güzel bir söz. Her okuduğumda çok lezzet alıyorum. Veyahut bu kainatın perdesi arkasında. Bu ne kadar güzel bir tabir ya. Bu kainatın perdesi arkasında bir kadir mutlakın, sonsuz kudret sahibi bir yaratıcının ilmi ile, ilmi ile bu muavenet yardım oluyor demektir. Yani Allah kainat perdesi arkasında kendi ilmini, iradesini, kudretini gizlemiş, bize o perdeler arkasından yardım ediyor. Demek öyleyse kainatın envaı, yani kainatın içindeki mevcudat insanı tanıyor değil. Ne peki? Belki insanı bilen ve insanı tanıyan ve insana merhamet eden bir zatın tanımasının ve bilmesinin delilleridir. Mesela ben çayı iki şekerli içerim, açık içerim. Açık ve iki şekerli bir çay gelse derim ki Allah Allah, bunu herhalde beni bilen birisi vermiş olmalı. Hatta yanına da küçük bir kurabiye koysa hoşuma gider. Yanında kurabiye de görsem hepten şaşırırım. Allah Allah. Ve ben içerisine çayın karanfil de atarım. E bir de baksam ki kenarda bir tane, bir tutam da karanfil var. Ya bunu bana mutlaka beni bilen biri göndermiştir derim. Benim karanfil sevdiğimi, çayın yanındaki kurabiyeden hoşlandığımı, çayı açık içtiğimi ve iki şeker kullandığımı bilen birisi var demek ki derim. O kişiyi görmesem de. Değil mi? Bakın kainatta sevdiğiniz şeylerin önünüze serilmesine. Sizi tanıyan, sizi bilen birisi olmasaydı Allah, siz muz yemekten hoşlanır mıydınız? Elmadan lezzet alır mıydınız? Deniz hoşunuza gider miydi?
Düşünün. Ey insan, bitiriyorum. Aklını başına al. Hiç mümkün müdür ki bütün enva-ı mahlukatı, kainattaki bütün mevcudatı sana müteveccihen, yardım ellerini uzattıran ve senin ihtiyaçlarına lebbeyk, emret dedirttiren Zat-ı Zülcelal seni bilmesin, seni tanımasın, seni görmesin. Mümkün mü böyle bir şey? Madem Allah seni biliyor, rahmetiyle de bildiğini bildiriyor. Ne diyor bize? Seni biliyorum kulum. Seni yaratan benim. Senin neden hoşlanacağını benim, bilen benim. Çünkü sana neden hoşlanacağını o ruhuna deruhte edip yerleştiren de benim. Her şeyle bak, muhteşem bir elma. Elmada Allah'ı görebilmek, Allah'ın rahmetini görebilmek muhteşem bir şey yani. Değil mi Servet? Sen de öyleyse Servet, Allah'ı bil. Sen de öyleyse Allah'ı bil. Hürmetle Allah'ı bildiğini bildir. Ve katiyen anla ki senin gibi zayıfi mutlak, acizi mutlak, fakiri mutlak, fani küçücük bir insana koca kainatı musahhar etmek, emrine vermek ve o insanın yardımına koşturmak ve imdadına göndermek elbette hikmet, inayet, yardım, ilim ve kudreti tazammun eden, içine alan rahmet hakikatının ta kendisidir. Peki servet ne yapacak? Elbette böyle bir rahmet servet, böyle bir rahmet servet senden külli ve halis bir şükür ister. Ciddi ve safi bir hürmet ister. Madem biliyorsun, madem bu kainatın bir yaratıcısı var, an be an sana ikram ediyor, sana şefkatle muamele ediyor, bütün kainatı emrine vermiş. Öyleyse bir şükür ve bir hürmet ister. İşte o halis şükrün. Peki bunu söylediğim zaman biraz zor gibi geldi. Nasıl bir hürmet ya? Nasıl bir şükür? Karşılığını verebilir miyim acaba Allah'a karşı? Ne istiyor benden? İnsan bir an belki çok ağır bir şeyle karşılaşacakmış gibi hissedebilir. Eşref dinle, ne istiyor? İşte o halis şükrün ve o safi hürmetin tercümanı ve ünvanı olan Bismillahirrahmanirrahim'i de. Neymiş o halis şükür ve safi hürmet? Besmele çekmek.
Ne kadar basit değil mi? Yani kainatı emrine versin de neticesinde bunu istesin. Müthiş. O rahmetin vusulüne vesile olan o Rahman'ın dergahında bu besmeleyi şefaatçi yap. De ki Allah'ım sen Rahman ve Rahimsin. Ben de senin Rahman ve Rahim olduğunu bütün mevcudatta görünen bu inayetin, bu şefkatin, bu ikramın tecellisiyle tasdik ediyorum. Görünen bütün kainat senin rahmetine ve şefkatine şahitlik ediyorlar. Ateistler göremezse göremesin. Akıl gözlerini açsalar apaçık bu rahmeti görecekler. El Fatiha.